Merhaba sevgili koç arkadaşlarımız. Yükseleni Ay burcu, Güneş burcu, Koç olan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Bakalım bu iki haftalık süreçte Ekim'in sonuna kadar nasıl bir enerjidesiniz? Neler geliyor, neler gidiyor, neler oluyor hayatınızda birlikte bakalım. Şöyle Koç burcu arkadaşlarımıza soralım bakalım hangi süreçten geçiyorsunuz? Ne oluyor sizin hayatınızda? Gerçi <clears throat> bu e, süreçte şey e, Ekim ayının burç yorumlarını yapmıştım ama dedim bir daha bakalım bakalım ne olacak bu. Çünkü tutulmalar var. Güneş tutulması, ay tutulması önümüzde. Bakalım. Gerçi Kasım ayını da çekeceğiz ama şimdilik kısa da olsa bir göz atalım bakalım ne oluyor bu koçlarda. Koç burcu arkadaşlarımızın ne oluyor? Hele bakalım bir, iki, üç. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Evet, bakalım hele hangi enerjidesiniz? Evet, şefkatli bağlantılar kurabilirsiniz. Yeni tanışmalar, güzel romantik e, zamanlar, yin yang. Bakın burada bir e, şey eril dişil enerjisi daha e, çıkabilir ön plana. Sizlerde yeni tanışmalar ya da birleşmeye ya da tamamlanmaya varmak istediğinize. Lakin burada bir bağımlılık diyor. Bağımlılıklardan hava sekizlisi bir böyle sıkışmış bir enerji aldım burada. Yani fazla düşündüğünüzü, bir bağımlılık mı yaptınız, ne oldu burada bilemiyorum. Enerji diyor, burada bir kalp, artık kalbinizin burada kırık kalbinizi onarmanız gerektiğini, burada iyileşme var. Kırık kalp var ama enerji. Yani çok fazla arkadaşlıklar, yani kalbinizi açmak istediğiniz, lakin burada kalp kırıklıkları aldım ve, ve de burada affetmek çıktı zaten. Dönüşüm var burada. Yine bir dönüşüm ve fiziksel, psikolojik acı çekmek, vicdan azabı çekmek, kendine olan güvenini yitirmek. Bazen ise yurt dışı ile bağlantılı fiziksel mesafeler. Ayrıldığınız bir kişi mi var? Burada bir e, diyesim geldi. Burada e, kırgınlık var. Küstüğünüz ya da biraz kırgın olduğunuz bir kişi mi var? Yani unutamadığınız bir durum da olabilir. Yani orada bir şey aldım. Burada ama diyor haberler yolda geleceğini, böyle yalnızlıktan artık biraz <laughs> nasıl desem yalnız hissedebilirsiniz şu an bu şu sıralar Koç burcu arkadaşlarımız tamamlanmak, yani diğer yarım ya da yeni tanışmalar, yeni karşıma çıksın insanlar mı dediğiniz ya da unutamadığınız bir kişiler mi var? Onun yolunu mu bekliyorsunuz diyeceğim burada. Bir dostluk tekrardan Ne bileyim, gelsin görüşelim mi dediğiniz bir durum mu var? Bakalım Koç burcu arkadaşlarımız daha ne yaşıyor? Şöyle birlikte bakalım. İki haftalık süreçte. Evet, bir, bir zafere ulaşmak var. Bir şeyleri başarmak istediğiniz, kendinizi ortaya koymak istediğiniz bir durum olabilir. Beklediğiniz bir mektup olabilir, bir haber olabilir. Bir yerden bir beklediğiniz ya da aklınızdaki kişi ya da ikili ilişkilerle beklediğiniz, beklentileriniz de olabilir yani burada. Beklentileriniz. Ya da biri sizin kalbinizi kırdı ve özür dilemesini bekliyorsunuz. Ya da bir engel var ya blokaj engellediyse size o engelleri açıp tekrardan konuşmak, tekrardan bir yani anlaşmak gibi durumlar var. Bırakamadığınız bir durum var burada. Orada bir zihin çalıştırdığınızda ve de bir çıkar yol bulmak istediğinizde önünüzü tamamen göremediğinizde ama burada bir dönüşüm var diyor. Bu durum ne demek istiyor bir bakalım. Evet, şöyle. Değnek sekizlisi hızlı gelişen birileri olabilir, haber olabilir gibi gibi bakalım. Evet, burada gerçekten de burada <laughs> kaçırdığınız bir fırsat mı yoksa gerçekten kırgın, kırgınım, küskünüm, küstüm dediğiniz <laughs> birisi mi var burada? <laughs> Darıldığınız, gücendiğiniz birileri mi var? Burada bir affetmek var. Yani sanki böyle birileri üzmüş sizi ve burada affetmek yani. Evet. Belli ki bir şey bitmiş burada. Ah, birini hala unutamadığınızı söylüyor. Şunu da açalım. Bakın burada kalp şey nedir? Kılıç üçlüsü de burası. Aynı zamanda onu anlatıyor. Birileri bırakıp gitti mi? Terk etti mi? Siz mi terk ettiniz? Böyle bir durum var. Her iki tarafa da geçerli olabilir. Koç burcunun geneline diyorum. Burada Koç kadınından bahsediyor. Artık bir kaderin değişmesini istediğinizi, beklediğinizi ya da bu bir durumu tamamen bitirmek yani. Burada e, bayağı bir şey çıktı. E, bir tartışma girmiş sanki aranızda. Tartışma, sesli e, konuşmalar, e, kalp kırıcı konuşmalar olmuş, sert konuşmalar olmuş burada. Ve kılıç onlusuyla ölüm kartı da bir şeyleri bitirdiğinizi söylüyor. Yani bitti dediğinizi ama sanki burada bir pişmanlık da aldım. Bir ayrılık var. Bazılarınızda diyorum bakın burada e, bu konuşmalardan sonra bir bitişten sonra sanki ne yapacaksınız burada? Affetmek diyor çünkü ya da gelmek isteyen birileri mi var tekrardan?
Sizi üzen birileri var. Burada birileri de gelmek istiyor sanki. Öyle de aldım. Bakalım bakalım. Bir şeyleri bitirmişsiniz ama bu döngü bitiyor. Yani bir de bir şeyi kapattıysanız yani yenilikler de var burada. Yenilikler, yeniliklere açık olmanızı söylüyor. Dönüşüm dönü, dönüşüm içerisinde yenilenme, ölüm kartı, yenilenme, kebe, kelebek de onu anlatıyor zaten. Burada olgunlaştığınızı bir süreçte, bir süre daha böyle bu durumda olabilirsiniz ama diyor bir yenilenmeye gireceksiniz yani burada. Çok üz-, üzgün, üzülmüşsünüz yani. Ya sizi üzdüler ya da siz birilerini üzdünüz ama üzüldüğünüz, kırıldığınız bir durum var. Ayrılık, bir, bir bitişten de bahsediyor zaten. Ne öneriyor burası? Koç burcu arkadaşlarımıza ne öneriyor? Artık bu e, kasvetli havadan çıkmanız gerektiğini, depresyon ya da bu melankoli halden, bakın burası da diyor kılıç sekizlisi, kılıç sekizlisi. Neden siz e, hareket edemiyorsunuz? Bir hareketsizlik var size. Sanki böyle bir, nasıl desem, ya eli kolu bağlı kalma, yani bir, bir basiretsizlik daha, daha doğrusu diyebilirim. Bir basiretsizlik e, anlatıyor burası. Yani herkeslere e, bir güvensizlik aldım burada. E, bir böyle oyal, ay pardon, oy, şey kamera neredeyse vurduk kameraya. Evet, bir güvensizlik var diyor. Ee, güvensizlik mi, oyalama var, böyle sanki vaktiniz boşa gidiyor sanki. Böyle bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Yapmak istiyorum ama bir türlü yapılanlar, bana yapılanları unutamıyorum dediğiniz, e, kırgınlıklarınızla, bir, bir böyle şanssızlıkla, bir mutsuzlukla, yara almakla, bunlarla meşgulsün sanki. Böyle bir <laughs> sanki kısır bir döngü, tamamen böyle e, karnınızı kuşandığınız, yani böyle bir savunmaya geçmişsiniz. Sanki böyle ne bileyim ne yaptılar size böyle. Ama bütün bu bağımlılıklardan kurtulmanız gerektiğini söylüyor. Bir yenilenme evresine girebilirsiniz. Ya kendinizi affedin, bu durumları affedin ve terk edin, bırakın diyor burası. Bitmiş bitmiştir. Her neyse burada yaşanılan, her kim sizi üzmüşse, her kimden yara aldıysanız bunların diyor artık buradan çıkma zamanı geldi. Çıkma zamanı gel-, geldi. Kader böyle devam etmeyecek. Bu kader böyle, e, sürmeyecek. Yani bir şekil değişecek diyor. Dönüşecek. Ben, e, burayı da böyle aldım. Hava dörtlüsü. Sanki böyle bir geri çekilme ve, e, dinlenme var. Dinlenme ve tatile mi ihtiyacınız var diyeceğim. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeter, yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm yo-, olabilir. Yani, e, burası da onu söylüyor. İki defa kılıç sekizlisi.
Yollarınız aslında açık ama şu kendinizi daha toparlayıp ayağa kaldırıp bir yolunuza devam etme, etmeniz gerektiğini burada size uyarı verdi. Ee, yani <clears throat> sonuçta mutlu olmak istiyorsunuz, aile olmak istiyorsunuz. Yani yani bir, bir şeyi düzene koyamadım, onaramadım ya da hayatımda neden bu kadar terslik gidiyor dediğiniz bir süreç de olabilir. Lakin burası diyor ki bu dönüşüm içerisindesiniz çünkü. Dönüşüm. Hani e, güzel haberler de olabilir, yani güzel fırsatlar olabilir. Lakin buradan çıkmanız gerektiğini ve pozitif olmanız gerektiğini, iyileştirin kendinizi, tatile çıkın, ne bileyim toparlanın. Yani çünkü zaman değerli. Zaman değerli. Burada çok acı çekilmiş ya. Üzüldüm yani, bakın burayı. Üzüldüğünüz konular var yani, çok acı çekilmiş ama burası düzelecek. Düzelme, düzelmeniz gerekiyor. Yani bu durumdan çıkmanız gerektiğini size uyarı veriyor çünkü. Başarabilecek misiniz? Evet, biraz yalnız kalma, biraz kendine çekilme ve yalnız kalmaya aldım burada. Yeni arkadaşlık yapmak için bu bağımlılıklar ya da e, şey gibi bağımlılık kalmış gibi bu süreç, yani bu düşünce kalıpları da olabilir. Çektiğinizi hemen unutamayabilirsiniz ama bunları da diyor, bunlarla bir yüzleşiyor. Yani bizim açıkçası Koç burcu arkadaşlarımız bunlarla yüzleşecek. Ama ondan sonra her şey e, güzel. Acaba bende mi, ha, şurayı şöyle aldım. Acaba bende mi hata var diye kendinizi de sorguluyor olabilirsiniz. Ya da karşı tarafta. Neyse. Ee, Rabbim her şeyin <laughs> hayırlısını versin Koç burcu arkadaşlarımız. İnşallah bu süreçten kolaylıkla e, çıkabilirsiniz. Her şey, bütün güzellikler sizin olsun diyorum. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.